Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İki gün önce peynir yapmıştım. Peyniraltı suyundan lor yapıyorum. Pe- loru bakalım nasıl yaptım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Köyde lor yapmak çok kolay. Tabii ki şehirde de kolay ama doğalgaz biraz pahalı olduğundan dolayı onu kaynatmak gerekiyor. Şöyle ben peynirimi bir göstereyim size. Peynirim yemeğe hazır. Arkadaşlar ben peynirimi yetmiş beş dereceye kadar sütünü kaynattım. Peynirimi yaptım. Bu peynirim üç gün bekledi. Bu yemeğe hazırdır. Şu anda daha önceki videolarımda var peynir yapımı. Oradan bakabilirsiniz detaylı. Sütün yağsını da alıyorum. Bir kısmını tabii ki. Ve lorum burada. Lorum çok kıymetli benim için. Çok lezzetli. Onu ocakta bakalım nasıl yapıyoruz. Hadi bize kolay gelsin. Arkadaşlar akşam peynir yapmıştım. Yani bir gece bekledi mecburen. Peynir altı suyu şimdi dinlendi. Tabii ki yağsız sütten yaptım. Sütün yağsını almıştım. Tabii ki kıyamadım. Şimdi bundan peynir altı suyunu kaynatıyorum. Lor yapacağım arkadaşlar. Köyde loru nasıl yapıyoruz? Tabii ki ocakta yapıyoruz. Direkt ocağa oturtuyorum şimdi. Şöyle oturtuyorum. Kendi haline bırakıyorum. Tıngır mıngır kaynasın. Benim sütüm çoktu arkadaşlar. on iki litre sütten yapmıştım. Tabii ki bol da peynir altı suyu kaldı. İçine şöyle bir kepçe bırakıyorum. Aynen süt gibi taşma tehlikesi çok fazla. O taşmasın diye öyle bırakıyorum. Tıngır mıngır kendi kendine kaynıyor. Çok hızlı değil. Ocak kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar peynir altı suyu başladı kaynamaya. Ben onu hiç karıştırmayacağım. Öylece bırakacağım. Altı da çok hızlı değil. Zayıf zaten. Odunlar yandı. Kendiliğinden kesecektir. Ama ben yapamıyorum diyenler için bu vaziyete gelince bir kase yoğurt döksünler. O kendiliğinden toplanacaktır. Şimdi benimki tıngır mıngır biraz daha kaynayacak. Bu durumda altı çok zayıf olması gerekiyor. Hemen taşma te- tehlikesi var. Şöyle bir göstereyim nasıl başladı kesilmeye. Kar tanecikleri. Evet.
Çok kolay, çok basit. Kendiliğine bırakacağım onu şimdi. Mutlaka içine şöyle kepçe koyuyorum. Kapağı böyle aralık kalsın, taşmasın. Altında odunlar bitti bitecek. Kendi ocağın sıcağına kaynayacak. Arkadaşlar ben bahçeyi bir kolaçan edeyim dedim. Benim lorum olmuş. Şöyle bak. Bakın göstereyim. Yeşil oldu mu suyu tamamdır yani. Şimdi ben bunu indireceğim. Bekleteceğim. İyice soğana kadar. Soğuduktan sonra süzeceğim. Şöyle bakın. Olduğu gibi olmuş. Hani kocaman tencere ocağın üstünde yarım saat kalmadı herhalde. İlk etapta biraz daha harlıydı ateş ama çok da fazla değildi tabii ki. Yalnız yüz dereceyi buldu. Bu kadar. Bakın nasıl üste çıkıyor şeyler. Buz gibi oldu. Peynir altı suyu lorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu suyu da dökmüyorum. Peynir altı suyunu kaynattım. Lor oldu. Şimdi bunu da değerlendiriyorum. Nasıl değerlendiriyorum? Hep birlikte görelim.
Hı, hı.
Çiçeklerime döküyorum. Çiçeklerime, bitkilerime, sebzelere. Da üç kök salatalık ekmiştim. Şöyle iple kaldıracağım. Onları da döküyorum. Tabii kökü yaş olacak. Daha önce yaptıklarım, peynir yaptıklarımdan salatalıkları, domateslere döktüm. Biberlerime az dökmüştüm yarısına. Şimdi tabii ki kökü yaş olacak. Akşamdan sulamıştım onları. Şöyle döküyorum. Bunları daha sonradan ektiğimden dolayı biraz daha ufak.
Evet arkadaşlar, lorum bu kadar çıktı. Bayağı bir var. Yani dört yüz elli beş yüz gram civarında. Hiç zahmeti yok. Çok kolay, çok basit. Şimdilik benden bu kadar. Herkese güzel günler diliyorum. Videolarıma abone olursanız memnun olurum. Bildiğimi gördüğümü paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Allah'a emanet olun.